Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Aga niye gitmiyorsun ki sen ya? Abla pardon. Ablaymış. Ablaymış. Abla. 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 Şuradan bir şeyler alıp gitsem ne olur ki? Hiçbir şey olmaz. Almayacağım sizden. Almayacağım. Almayacağım sizden. Bir tane mi alsam acaba? Ama almayacağım. Çokomel. Allah'ım. Çokomel. Ya. Almayacağım ama. Yok, almayacağım. Alsam mı? Neyse ya. Alayım ya. Çileklisi bu zaten de. Hangi harfleri var? B, A, S. Değişin T'si yok mu? Ya olamaz. Volkan'ın V'si var mı? Ya hayır. O zaman neyse, bunları aldım. Şimdi bir de başamel sosu alacağız da onu nereden bulacağız? Aha, çilekli süt. Ya inanmıyorum ya. Bak diyorum, Danone değil arkadaşlar. Şey güzel, tamam mı? Aklınızda bulunsun. Şimdi şunları şöyle tutsam. Bu güzel, tamam mı? Bundan alacaksınız. Heh. Soslar. Et bulyon. Ezogelin. İşkembe. Yayla çupra çorbalarla. Soslar değil ki burası.
Abi kolay gelsin. Başamel sosu var mı abi sizde ya? Başamel sos var ya.
Hemen sos bilmiyorum abi.
Ben baktım da göremedim ya. Şey abi, fırında makarna falan yapıyorsun ya, sos hazırlıyorsun. Hı hı.
Yok abi, makarna sosu da yok bizde ya.
Yok değil mi abi? Ben göremedim ama abi. Sayfada vardı. Knorr'undu galiba. Knorr muydu neydi? Sayfada görmüştüm ama.
Paket mi yoksa şey çorba?
Yok şey çorba paketi gibi abi aynı.
Ha, onu bilmiyorum abi, ondan yok.
Ya bu hazırı ya. Şimdi onu unla, sütle, tereyağıyla sen hazırlıyorsun normalde de bu hazırı.
Ya ben gördüm şöyle şeyde vardı mesela. Ha bak, makarna sosu var.
Ha yok abi, ondan değil ya. Şuradaki neymiş? Toz içecek diyor. Ha.
O şekilde yok abi.
Şunlar gibi abi şöyle.
Ya onu anladım abi. Şu hazır çorba gibi diyorsun.
Ha. Döküyorsun abi, suyla karıştırıyorsun. Kıvama geliyor.
İnan hiç ondan yok bizde ya. Ben ondan çok bilmiyorum abi. Dediğim gibi şunlar var hazır olan.
Onlar var abi.
Aynen abi, ondan yok ya. Bu hep çorba zaten.
Çorba evet abi. Tamam, teşekkür ederim abi, sağ ol. Estağfurullah abi, ne demek. Sağ olasın. <clears throat> Evet. Çokomelimizi aldık. Çilekli sütümüzü de aldık. Gidiyoruz şimdi. Nereye gideceğiz? Başamel sosu bulmaya gideceğiz. Başamel sos, başamel sos. Çantam da dolmuş herhalde. Tıp tıpı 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 tıp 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 tıpı tıp tıpı tıp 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 tıp. Güzel abilerdi yani. Sohbet muhabbetli abi, hasta da olmuş. Ya emekçi insan hali başka oluyor ya. Tıpı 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 tıp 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 tıpı tıp tıpı tıp tıp tıp. Evet ablacığım, sen sonra geç. Aha, servisçi önüme kırdı. Şimdi kavga edeceğim adamla. Lan nasıl önüme kırarsın lan? Gel oğlum buraya. Kaçma lan. Kaçmasana oğlum. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Şimdi bakmayın yavaş gittim de benzinim yok. <laughs> Hani yedire yedire gidiyorum şu anda. Ağır ağır. Şimdi böyle gidince de millet ayar olur biliyor musun? Hani ha benim işim gücüm var kardeşim hesabı. Sen ne öyle yavaş yavaş gidiyorsun? Der mi der. Tamam sağdasın ama bizim insanımız yani bunu bilmez yani. Sağda ne yaparsan yap. Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Yani çok fazla yemeyeceksin. Dengeli besleneceksin. Bu çok doğru bir şey. Mesela sağlıksız bir şey yediğin zaman seni hemen rahatsız ediyor. Mesela sabahları özellikle söylüyorum. Yani bilmiyorum. Sadece bir kendi yediğimi söyleyeceğim. Sabah ben biraz peynir, az bir böyle çeyrek ekmek bile demeyeyim, daha azı. Bir tane yumurta peynirle beraber böyle. Bir de sabahları ben orada da söyledim. Bir kaşık yemek kaşığı pekmez son zamanlarda. Çünkü demirim düşük çıktı biraz. Bir yemek kaşığı pekmez. Yarım çay bardağı da işte, yani daha doğrusu yarım limonu sıkıyorum. Çay bardağının altına kadar geliyor. Onu yapıyorum. Kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Ha belki biraz da son zamanlarda spor da yapıyorum işte. Haftada 3 gün 40 dakika, 45 dakika falan. Hani kendimi iyi hissediyorum. Ha, tavsiye ederim de yani denemek isteyen olursa. Tamam, belki pekmez, keçi boynuzu pekmezi içiyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Size de biraz böyle beslenme önerisi veriyormuş gibi oldu da. <laughs> Çocuklar ne haber? Abi kolay gelsin. Başamel sosu var mı sizde acaba? Sizde yok değil mi? Kolay gelsin. Şimdi sıra Akyurt'ta. Böyle geziyoruz işte yani. Bir şey bulabilmek bu kadar sorun. Lan bir fırında makarna yapacağız. O da yani var ya, bildiğin yük oldu yani ya. Bir de buraya bakalım.
Ya kolay gelsin. Başamel sos bulunur mu sizde? Başamel sos var ya, fırında makarna yapmak için hazır bir harç.
Şurada hazır çorbaların olduğu yere bir bak.
Orada. Kalmamış galiba. İyi akşamlar. Yok göremedim ama. İyi akşamlar. Abi Alman pastası alacağım ama. 2 tane alacağım. Çikolatalı olanlar var ya, kakaolu. Yok sağ olasın. Kolay gelsin abi. Benim de dolacak abi. Soğuklar da başladı ki işiniz zor abi ya. Soğuklar da başladı ki diyorum işiniz zor ya.
Öyle olur ama ya. Her iş zor abi.
Her iş zor, doğru doğru. Baktım Elmadağ tarafına kar yağmış.
Öyle. Oranın soğuğu zaten bu tarafa geliyor ya.
Tabi oranın geliyor abi. İlk başta bir Bolu geliyor. Sonra da bir Elmadağ'ına yağınca oranın soğuğu geliyor.
Yani aynen. Yine eski kışlarımız yok abi ya.
Yok yok tabi abi. Tamam abi. Abi içeriden ödeyip geleyim hemen. 4 numara tamam abi. Kardeşim buralarda da yaşanır mı bilmiyorum ama şu an Ankara'nın Dikmen'indeyiz. Önümde Yanakay var. Kıvıl kıvıl iniyoruz. İşte Ankara manzara. Ankara ayaklarının altında dediği yer burası işte. Bak hep buz atmışlar zaten. Şey tuz. <laughs> Soğuktan beynim durdu galiba. R25 çılgınlığı. Bir motorları getirip şöyle çekemedik ha.
R25 ananı. Tamam. Volkan. R25.
Evet. Şeyin motoru mu yoksa o? Şeyin motoru olabilir mi?
Ya çok terbiyesiz insanlar var ya. Ya şimdi niye kadınla şey yapıyorsun ki? Yani niye yani dalaşıyorsun ki kadınla? Yanında babası var, abisi var veya. Ne gerek var yani? Ondan sonra harbi sövüyorlar bize yani. Ya ne gerek var yani abi? Yo, görmedim ki. Ha şura. Ha ondan sonra da motorculara şey yapıyorlar. Sövüyorlar. Yo, haklılar abi şimdi. Kameram da çekiyormuş işte, görüyor musun? Çekiyor. Ondan sonra da haklılar yani. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Bahçelievler 7. caddedeyiz. Ayhan abi neredesin? Ha. Elini bırakma Ayhan abi. <laughs> Kaybolurum burada.